Sizlerle birlikte premium evlere gireceğiz. Bu premium bir ev mi? Yok değil. Şimdi gidelim premium bir ev arayalım. Şuradan bakalım. Premium bir ev yoksa başka şeye gireceğiz. Server'a gireceğiz. Maalesef bunda yok. Başka server'a girip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, başka bir server'a girdim. Şuradan hemen bir tane şey çağıralım. Premium ev olması gerekiyor. Ona bakacağım. Bu premium mu? Değil. Hemen böyle bakalım bakalım. Premium bir ev olması gerekiyor. Çünkü premium biri vardı. Bakayım. Şu atıp açıp bir bakacağım. Asiye Nural diye biri var. Ona, onun evine bakacağım. Evine geçtik. Bir dakika. Ay. Bu Robux'suz bir ev mi? Bakmak istiyorum. Robux'lu mu? Yok. Bu Robux'suz bir ev. Robux'lu bir yer bulamadım. Arkadaşlar bulup gelmem gerekiyor bence. Birkaç saatim alacak ya da birkaç dakikam alacak. Ondan dolayı siz sakın e, yani sizin için <laughs> bir salise olacak. Benim için bir dakika bile çok, yani on dakika falan olacak. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda bir premium ev bulduk. Hemen şuradan gireceğiz. Malzemelerini alacağım. Hemen hızlıca alayım. Görüyorsunuz insanlar etrafımda olduğu için fazla giremeyebilirim. Bu eve hiç girmedim ve ilk defa görüyorum. İnşallah banlanmayız. Banlanırsak girmeye çalışmaya devam edeceğiz. Bir havuzu varmış. Nereden gireceğiz? Burada kenarlarda şeyler var. Buradan giriliyor mu ki acaba? Buradan deneyeceğim. Buradan girilmiyor. Oyun atıyor. Şu camın oradan deneyeyim. Ay, oyun takıldım. Şuradan deneyeyim. Buradan girilecek mi? Buradan da atıyor. Arkadaşlar nereden gireceğim ya? Hayır yani. Şimdi ev sahibi gelip beni gördüğünde banlanacağını biliyorum. Videoda olduğumuzu söylersek sürprizi kaçar. Şöyle garaja girelim. Evet, garaj. Evin sahibi, evin sahibi, evin sahibi, evin, evin sahibi, evin sahibi. Nerede? Gir, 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 gir. Otur, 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 otur. Ay, çok şey oldum, stres oldum. Tam neyse görünmüyormuşuz. Oh be. Korktum. Evin sahibi dibimden geçti. İnan. <gasps> Evin sahibi. Ay, kaçın kaçın. Bir yere saklanmam gerekiyor şu an. Evin sahibi beni gördü ve şuraya oturacağım. Şimdi oturmam gerekiyor. Neredesin? Ay, gelecek.
Dans ediyorum. Otur, otur, otur. Oturalım. Ay çok stres oldum şimdi ama ya. Ay ben nasıl göstereceğim size şimdi yani. Çok stres edici bir şey biliyor musunuz? Havuzda yüzelim mi? En son yapalım gitmeden. Çünkü yakalanmak istemiyorum şu an. Şu an yakalanırsam balkonda. Balkonda, balkonda, balkonda hemen çık çık çık. Asansöre bin, yukarı çık. O, o da, zaten orayı görmüşsünüz, bayağı gezdik. Arkadaşlar burası bildiğimiz ranza. Hiçbir farkı yok. <laughs> Yani boşuna mı girdim diyeceğim. Şimdi oturup ağlayacağım. <laughs> Evet, şurada bir bilgisayar ve şurada bir oturma bölümü var. Burayı atlamışım. Ve buradan yukarıya bir yer var. Burası çok dikkatimi çekti. Göstermek istedim. Evet, burada bir yatak oda, yatı, ay konuşamadım. Yatak odası var. Buradan aşağı atlanıyor. Atlamayacağım ama şimdi. Sonra atlarız. Şimdi burada bir ebeveyn banyosu, yani odanın banyosu. Ebeveyn banyosu deniyor. <laughs> Burada var. Çok bilmişlik davranıyorum şu an, kendimi tokatlayacağım. Buraya gelmiştik. Asansörde görmüştük. Burada bir giyinme odası var. Giyinme odası diğerlerine göre biraz daha tuhaf ve kasa. Ve yani bunun arkası niye boş? Bence mantıksız olmuş. Arkası dolu, yani arkasına kadar gidebilirdi. Öyle saklandığımızda <laughs> daha kolay olurdu işte. Anladınız siz demek istediğimi. Ay çok indim. Ya şimdi yeniden mi yukarı çıkmak zorunda kalacağım? Neyse. Sizin için değer. Bu ay aşağı katı gezmedik bir kere. Biz niye yukarıdan başladık? Neyse şimdi yeniden başlamış gibi davranalım. Gelin. İşte burada bir tane oda var. Burayı zaten biliyorsunuzdur. Burası neresiymiş? Burası asansör. Evet, asansör. <gasps> İnşallah buranın sahibiyle karşılaşmam diyecektim. Buraya gelmiştik zaten. İki tane mi? İki tane mi varmış? Ay, jeton yeni düştü. Ha, anladım şimdi. Buradan çıkabiliyoruz. Bir de buradan çıkabiliyoruz. Ay düşeceğim zannettim. Çok şey oldum. Stres oldum birden ya. Sanki yakalanacakmış gibi hissediyorum. Şu chat'i açıp kapatıyorum hızlıca. Çünkü biri gelmiş. Joinlenmiş bana. Aha, biri joinlenmiş. İşte buraları göstermiştik. Buralar böyle. Biri benim, biri bana sesleniyorsa. Aynen arkadaşım gelmiş. Onun oyunda bir kızıydım. Kızım olmak isteyen var mı?
Ben gitmiş kendisine yeni kız bulmuş. Püh, seni de sevmiyorum artık. <laughs> Şaka şaka. Seviyorum. Niye sevmeyeyim ya? Ben o kadar kötü biri miyim? Ayıp. Hmm, şuraya atlamam diye. Abi zaten mutfakla bağlantılı bir yer orası. Evet, çok detaylı gösteremiyorum. Yakalanma riskim çok yüksek. Risk. Riskim çok yüksek. Tamam falan diyorlar. Ay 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 çalmadım. Ay. Oha. Bir de bunun aş- başka kat yok değil mi? Yuh yani. Burası ne kadar büyük. Bu eve değer mi? Yani değmez. Çok odalı. Atladık mı bitiyor böyle. <laughs> Ay bahçesi de varmış ama bahçesini gezmeyeceğiz. Şimdi başka bir premium ev var mı ona bakalım. Normal yani <laughs> zengin yazmış ismine de. Ne çok komik insanlar var aslında. Eğlenceli ama komikler. Zenginin evine girelim. Bakalım sen o kadar zengin misin? Aa, gel. Tam geldi. Falan bir şeyler yazmış. Ben de okuyorum. beş bir. Ben şimdi bu eve girmem gerekiyor. Bu evde çocuk falan varmış. Girirsem çok güzel olacak dedim. Girdim, girdim, girdim. Tamam, şimdi sakin olacağız. Aile oradan bakayım. Şöyle ucundan bakmak istiyorum. Ay burada <laughs> yazılar falan. Ay geliyor, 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 geliyor. Görünmek istemiyorum. Görünmeyeceğim, görünmeyeceğim. Tamam, tamam. Tedirgin oldum. Beni gördü zannettim. Şöyle biraz şey yapalım. Ay yapı gösteremiyorum kişileri size. Ha, tamam. Ay göremiyorsunuz işte ya. Şurada gördünüz mü? Avokado mu? Derya, Evra. Ay biri geldi. Biri geldi. Biri geldi yanıma. Biri geldi. Biri geldi. Biri geldi yanıma. Biri geliyor. Biri geliyor. Biri geliyor. Biri geliyor. Çok korkuyorum şu an. Yakalanmak istemiyorum hem de. Ne? Bu, bu, biri baba deyip baba deyip baba deyip duruyor. Böyle kötü kötü şeyler yazmışlar oralara. Evra beni gördü sandım. Gerçekten şu an nereye kaçacağım? Direkt şuradan koşup banyoya kaçacağım. bir, iki, üç. Kaç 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 kaç. Banyoda saklanacak bir yerde yok da neyse şu lavabonun içine gireceğim. Bu ta dibine kadar. Huhu, evlerini dağıtsam ki?
Ben niye durmadan basıp basıp duruyorum? Evde biri var desem. Geleceğim, para ver. Oğlu gidiyor galiba. Tamam, babası da zaten zenginmiş adam. Zengin. Verir. Ben ben de ye katılabilir miyim? Ben de R P'ye katılabilir miyim? De oyun oynuyorlar, R P yapıyorlar. Ben de burada manyağım. Aa! Görünüyordu. Allah kahretsin. Çok korktum. Şimdi buradan şey desem. Dur, dur bu tarafa gelecekler mi? Yok, hayır. Ay ay ay. Görmek istemiyorum. Ciddiyim, görmek istemiyorum. Bu tarafa doğru. Aa! Tamam. Buradan fırla fırla yukarı fırla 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 fırla. Zıplayıp zıplayıp. Zıpla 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 zıpla. Konuşmayı unuttum Ebrar Ebrar. <laughs> Çok komik bir şey yaptık daha yeni. Çok kötü bir şey yaptık aslında. Yapalım, gel aşağı inelim. Gözünün önünde a, a, idil, idil. Hu, evdeki adı buradan biliyorsunuz, şuraya kilide basıp çıkabiliyorsunuz kendinizden. Ben niye çıkamadım? Kapı açıkmış zaten. <sighs> Arkadaşlar, şimdi birinin yanına gideceğiz. Ve o ne diyor lan bu? <laughs> Neyse. Şimdi biri var, onun yanına gideceğiz. Ay kapıyı ittiremiyorum. Kapı kapı açsana bak. Şimdi böyle çıkayım, dur. Yine geldiğimiz gibi çıkalım bence. Yoksa çıkamıyoruz. Evet, çıktık. Şimdi şuradan biri var. Aha, buldum. Aa, bu kız evde miymiş ki? Hadi bakalım, hadi bakalım. Olmazsa böyle gireriz. Biz her türlü bu eve gireceğiz. Gözüm burada. Tamam, evde zaten kendisi yok. Ev kilitleyip gitmiş. Bak birileri sen işte falan diyor. Gel diyor. O diyor. Bu şu diyor. Ve bu evi eve geç ele geçirdim. <laughs> Ay ay geldiler. Allah! Ben bir şey yapmıyordum. Ben sadece geziyordum. Ben bir şey yapmıyorum. La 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 la. <laughs> La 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 la. Ay şöyle kapatalım. Ben sadece geziyorum arkadaşlar. Bir şey yapmıyorum. Bu evi sadece <laughs> geziyorum. Arkadaşlar, evin sahibini göster. Evin sahibi. Ay, ay evin sahibi benim annem. Anne. <laughs> Yazayım, durun bir dakika.
Böyle yazdık, bakalım ne tepki verecek. <laughs> Bu R P'ye döndü. Sen, sen kimsin diyor. Kızın yazayım. Kızın. Ya kızınım ben senin. İsmimi yazsam tanır mı ki? Ebrar. Bakın oyun bile artık ismim Ebrar. Kızım ben senin. Bak kafa atarım sana, kafa atarım. Sana kafa atarım. E sen benim önce kızım olmuşsun galiba. Belki de varsın, o zaman tekrar kızım ol. Tamam. Video video odasınız. Tamam, videodasınız. El sallayın bakayım. Tam videodasınız dedim. Gel. Tamam, videodasınız. Video çekiyorum şu an diyeyim. Video çekiyorum şu an. Ben de evine baskın yaptık. Uyuyacağım. Uyuyayım. Tamam, çek. Tamam. Şimdi R P yapacağımızı söyleyeceğim. O da başka bir video. Abone olun diyeyim. Abone ol yazın. Abone. Abone ol yazın. Abone ol yazın. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizin için çok şey yaptım. Abone ol yazın dedim. Right there. İf ya, uyku vakti. <laughs> Neyse tamam, buraları göstermeyeceğim. Abone ol yaz. Abone ol yaz. Ay yanlış yazdım zaten. A Abone Ab abone ol yaz. Abone ol yaz. Ama ya bak bak yazmazsan. Abone ol yaz ya dedim. Abone ol yaz. Yaz hadi, abone ol yaz. Hadi yaz. Hadi hadi. Yapabilirsin bunu. Hadi abone olun arkadaşlar. Lütfen abone olun. Yalvarıyorum. Abone olun. Abone. Abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar bu da sizden gelsin. Hemen böyle koyu böyle abone olun arkadaşlar. Na na na. Bay bay.